Adres Patent iki bin yılı e, Eylül ayında kuruldu. E, Avukat Ali Çavuşoğlu, Avukat Ali Yüksel ve Avukat Hilmi Özalp tarafından kurulan bir şirket. E, yaklaşık altı yıldan beri e, Mecidiye, Mecidiyeköy, İstanbul Mecidiyeköy'deki ofisimizde, Ankara şubemiz, İzmir şubemiz ve Denizli şubemizde yaklaşık on bin e, müvekkilimize marka, patent ve sinayi haklar e, alanında hizmet vermekteyiz. Adres Patent olarak e, marka tescil işlemleri yapıyoruz. Patent e, ve faydalı model tescil işlemleri yapmaktayız. Aynı şekilde endüstri tasarım tescil işlemleri yapmaktayız. Ve bu e, marka, patent ve tasarımların e, yurt dışında da aynı e, tescil işlemlerini yapmaktayız. Adres Patent olarak en büyük hedefimiz e, Türk sanayici ve iş adamlarının dünya pazarlarına katma değerli ve markalı ürünler sunan e, firmalar olmalarında öncülük etmektir. Biz bu konuda Adres Patent olarak firmalarımıza eğitimler vermekteyiz. Firmalarımıza bu konuda e, özel e, seminerler vermekteyiz. Firmalarımıza özel danışmanlık hizmetleri vermekteyiz. Ve Türkiye'deki firmalar marka patent bilincine e, ulaştıkları zaman Türkiye'miz daha çok kalkınacaktır. Ve Adres Patent olarak da bu bilincin yerleştirilmesinde en büyük e, çalışmaları e, yapan firmalardan birisiyiz. Bizim e, vizyonumuz fikir ve sanayi haklar alanında Türkiye'nin dünyada da bilinen lider şirketi olmaktır. Misyonumuz ise Türkiye'de var olan patent ve marka bilincine profesyonel kadromuzla değer katmak, aynı zamanda Türkiye'nin dünya pazarlarına tescilli ürünler sunan ilk beş ülkesi olmasına öncülük etmektir. Kalite politikamız, nitelikli iş gücümüzle müşteri beklentilerinin üstünde hizmet vermek, çalışma ekibimizin sağlığını, güvenliğini, kişisel gelişimini sağlamak, zevk alınan bir çalışma ortamı oluşturarak sektörde iz bırakan profesyonel, profesyoneller yetiştirmek. Sürekli iyileştirmeler yaparak sınai mülkiyet bilincini arttırmak için stratejik projeler geliştirmektir. Eğitime çok önem veren firmalıyız. Bu amaçla iki bin altı yılında Patent, e, Patent Akademisi adıyla bir akademi kurduk. Burada hem çalışanlarımızı hem de sanayicilerimizi patent ve marka konusunda eğitimler verme-, vermekteyiz. Aynı şekilde üniversitelere, derneklere, sanayici ve iş adamları derneklerine e, ve sanayi odalarına, ticaret odalarına bu konularda patent ve marka konularında eğitimler vermekteyiz. Adres Patent, sanayi mülkiyet bilincinin Türkiye'de gelişmesine katkıda bulunmak amacıyla Türkiye'deki sanayi ve ticaret fuarlarının yaklaşık çoğuna katılmakta. Burayı e, fuarları gezen sanayicileri ve iş adamlarını patent ve marka konusunda bilgilendirme çalışmaları yapmaktadır. Online e, hizmetleri sayesinde müşterilerine online ulaşabilir. Müşterileri Adres Patent'e online internet adresimizden ulaşarak bize e, soru sorabilirler, danışabilirler. Aynı zamanda e, telefonumuzdan aradıkları zaman müşteri temsilcilerimiz, marka ve patent danışmanlarımız hemen e, müşterilerimizin yanlarına giderek, işlerine giderek bu konuda gerekli e, desteği vermektedirler. Ya da müşterimiz bizzat kendisi Adres Patent'in merkezine ve şubelerine gelerek istediği her konuda e, danışmanlık hizmeti alabilmektedir. Adres Patent olarak biz marka ve patent haklarının duvarlara asılacak birer e, çerçevenin ötesinde şirketlerin bir sermayesi olduğu inancındayız. Bu nedenle de şirketlerin marka ve patent haklarını sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da ilgili ülkelerde, ihracat yapmış, yapmakta oldukları ülkelerde de tescil ettirmeleri gerekliliğine inanıyoruz. Adres Patent firması olarak biz marka ve patent tescil işlemlerinin sadece fiyatla ölçülebilecek bir işlem olmadığı kanaatindeyiz. Firmaların marka ve patent vekilini seçerken sadece istemiş olduğu ücrete bakmayıp firmanın geçmişini araştırmalarını, ucuz iş yaptırayım derken kendisinin geleceği olan markasını, patentini gerekirse kaybetme ihtimalinin bile bulunduğunu dikkate almalarını rica ediyoruz. Firmalarımız marka ve patent tescilini yaptırırken mutlaka geçmişi olan, tecrübeli bir kadroyla çalışan ve bu işi ciddiyetle takip eden bir firmayla mutlaka çalışmalıdırlar. Bu nedenle sadece fiyatı baz alarak e, ucuz iş yaptırayım diyerek marka ve patent tesciline başvurmalarını önermiyoruz. Adres Patent yetmişe yakın tecrübeli personeliyle Türkiye'nin dört büyük ilinde bütün sanayici iş adamlarının her zaman hizmetindedir.